Makine imalat teknolojilerinde, gıda ve otomotiv alanlarındaki projelerin hem nitelik hem de nicelik olarak artırılmasını kararlaştırmıştık. Bu alanda ciddi bir yoğunlaşma yaşandığını görüyoruz. Örneğin elektrikli araç üretimi konusunda ilk adımlar atıldı. Projeler belirli bir noktaya geldi. Diğer alanlarda da aynı şekilde ümit verici gelişmeler yaşanıyor. Türkiye'nin dışa bağımlılığını azaltacak bu alanlardaki projeleri desteklemeye ve teşvik etmeye devam edeceğiz. Bilimi toplumla buluşturma konusunda önemli bir işleve sahip olan bilim merkezlerini tüm illerimize yaygınlaştırma kararımız doğrultusunda önemli ilerlemeler var. Ankara, Bursa, Kocaeli, Konya, Sakarya ve Eskişehir'deki çalışmalar süratle devam ediyor. Kısa bir süre önce Konya'yı gördüm. Gerçekten gayet hızlı bir şekilde proje devam ediyor. Bu merkezlerin bir kısmını inşallah bu yıl hizmete sunacağız. 23. Bilim ve Teknoloji Yüksek Kurulu toplantımızda giriş ve yenilik ekosistemlerinin geliştirilmesini kararlaştırmıştık. Bugün ülkemizdeki girişimcilere verilen destek ve teşvikler daha önce hiç ulaşılamayan bir seviyeye geldi. Bu doğrultuda yeni destekler ve vergi indirimleri yanında gençlerimize girişimcilik kültürünü aşılayacak programlara, akademisyenlerimizin girişimcilik faaliyetlerinin desteklenmesine kadar pek çok çalışma yürütülüyor. Sadece son 2,5 yılda 110 bine yakın vatandaşımıza girişimcilik eğitimi verdik. Girişimcilik eğitimi alanlara kendi işlerini kurmaları için 30 bin lirası geri ödemesiz olmak üzere 70 bin lirası geri ödemeli olmak kaydıyla toplam 100 bin lira destek veriyoruz. Bugüne kadar girişimcilik eğitimlerinden yararlanan 5 bine yakın girişimcimiz kendi işlerini kurdular. Üniversite mezunu gençlerimize teknolojik fikirlerini ürüne dönüştürmeleri için 100 bin lira hibe desteği sağlıyoruz. Bugüne kadar 740 gencimizin yararlandığı bu desteği artık her yıl 500 genç girişimcimize sağlayacağız. Bu hızla gitmesi ve istikrarla sürmesi halinde girişimcilik ekosistemimizin Türk vatandaşları yanında yabancılar için dahi cazibe merkezi haline geleceği görülüyor.
Yine kurulumuzun son toplantısında eğitim sistemimizde bilim, teknoloji, insan kaynağımızın geliştirilmesi konusuna odaklanmıştık. Türkiye bugün eğitim sistemimizde çok önemli reformları gerçekleştirdiğimiz bir dönemde bulunuyor. Cumhuriyet tarihinin en büyük eğitim projesi olan Fatih Projesi'ni aşama aşama hayata geçiriyoruz. Eğitimde fırsat eşitliğini hedefleyen bu projeyle ülkemizin her yerindeki çocuklarımız aynı kalitedeki eğitim alma imkanına kavuşuyor. Aynı şekilde eğitim müfredatımızı bilimsel kriterlere uygun şekilde yeniliyoruz. Öğrencilerin yetenekleri doğrultusunda şekillenen bir eğitim sistemi oluşturmayı hedefliyoruz. Bu çalışmaları da inşallah başarıyla sonuçlandıracağız. Değerli arkadaşlar, bilim, teknoloji ve yenilik alanında gerçekleştirdiğimiz atılım, yakaladığımız ivme diğer ülkeler tarafından da dikkatle ve gıptayla takip ediliyor. Artık bilim bir Türkiye modelinden söz ediliyor. Bununla birlikte kritik bir aşamada olduğunu biliyoruz. Gelişme sürecinin bu aşamasında dikkatli, kararlı ve sabırlı olmak durumundayız. Aksi takdirde geçmişte pek çok örneğine rastladığımız şekilde bir anda kendimizi yarışın en gerisinde bulabiliriz. Motivasyonumuzu ve hızımızı koruyarak bütün dikkatimizle hedeflerimize odaklanmalıyız. Ar-Ge'ye ve eğitime önem vererek, bilgi ekonomisine geçerek kulvar değiştirmeli, orta sınıftan üst lige çıkmalıyız. Genç ve dinamik nüfusumuz eğer doğru değerlendirebilirsek her alanda olduğu gibi bu konuda da en büyük avantajımızdır. Türkiye'yi bilginin ve bilimin temelleri üzerinde yükseltme mücadelemizde gençlerimiz başta olmak üzere herkesin, her kesimin desteğini bekliyoruz. Bugünkü toplantı gündemimizde elektronik devlet uygulamaları ve üstün zekalı çocukların eğitimi konuları da yer alıyor. E-devlet sistemi kamuda zaman ve maliyet tasarrufu, vatandaşımız açısından da işini devlet dairelerine gitmesine gerek kalmadan yürütebilmesi bakımından büyük önem taşıyor.
Üstün zekalı çocukların eğitimi maalesef Türkiye'nin geç kaldığı bir alan. Türkiye'yi 2023 yılına taşıyacak insan kaynağı içinde kritik bir öneme sahip üstün zekalı çocukların eğitimi konusunda hazırlanan strateji ve uygulama planlarını bugünkü toplantımızda görüşeceğiz. Bilim ve Teknoloji Yüksek Kurulumuzun 25. toplantısının bir kez daha ülkemiz ve milletimiz için hayırlara vesile olmasını diliyor. Sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum.